Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball oynuyoruz. Ben size dediğim gibi Red Ball çekeceğim dedim. Red Ball çekiyorum şu an. Arkadaşlar bu arada bir gün geç attım videoyu. Kusura bakmayın. Hani edit işleri falan biraz uzun sürüyor. Bir de kafam biraz bulanık, ondan dolayı okul falan olduğu için, bir de LGS dönemi. Arkadaşlar Red Ball başlıyorum. Arkadaşlar ben birkaç el attım.
Yolumu bilmiyorum.
Ben birkaç el attım ama size yine de baştan başlayacağım. <clears throat> Evet. Aa. Ay yıldız. Aldım kardeş. Bir tane daha yıldız. Bir tane daha yıldız. Bir tane daha yıldız. Bunu ne yapıyorduk? Heh, böyle. Devam et lan, devam et. Oley, geçtik. Arkadaşlar bir dahaki videoda Hello Neighbor gelecek. Burada ama reklam giriyor ha. Lan sıkışma. Heh. Allah hepsini topluyorum ha. Evet kardeş, madalya yükseldi tabii ki de kardeş. Madalya yükseldi. Evet. Ah. Ya buraya lan. Öyle. Şöyle, şöyle yapacağız o zaman. Şöyle. Şuraya iteceğiz. Evet. Ya ben de akıllıyım ya. Lan. Heh. Oo, bak gerilmemiz gerekiyor. Unutmuşum arkadaşlar bölümü. Kusura bakmayın. Şöyle uçacağız şuradan. Hı. Atladık kardeş. Ah. Ama ben bu bölümü geçemedim abi ya. Bu bölümü nasıl geçeceğiz ya? Bölümü geçemedim ben ya.
Böyle gidiyoruz. Arabayı götürüyoruz. Tamam, buradan sonra nasıl çıkacağız? Böyle gitsek. Böyle. Burada nasıl geçecek ya? Bak bak bak, sinir oluyorum bak. Bak sinir oluyorum bak. Böyle salacağız herhalde. Şöyle. Şimdi diğer videoda biliyorsunuz. Çok ses geldiğinden dolayı. Bu arada özür dilerim bir daha. Çok ses gelmiş. Şu internet kapatabilir miyim? Hop çat. Hop çat. Aha geçtik. Hop kardeş ne haber? Geçtik lan. Aa! Kardeş. Lan hayır. 3 can kaldı. Lan. Allah. Allah seni başımızdan eksik etmesin Muzaffer. Tamam. Şöyle yaptık mı? Hop çat. Hop çat. Hop hop hop. Dur. Şöyle. Şunu alalım. Şöyle ittir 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 ittir. İttir şöyle ha. Şunu da şuradan geçireceğiz. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Her gün hani bazı günler aksayabilir. O da benim hani LGS'ye verin lütfen. LGS'de önemli olduğu için ben hem YouTuber'lık hem de İnkılap öğretmenliği okumak istiyorum. Ondan dolayı yani göz ardı edebilir misiniz lütfen yani. Çünkü hani ben okula da önem veren bir YouTuber olmak istiyorum. Hani okula önem veren, yaramaz olmayan bir YouTuber olmak istiyorum. Ay, YouTuber olarak yaramaz demiyorum ama hani olur ya arkadaş şimdi. Hani Ah, bir can kaldı arkadaşlar. Bir can kaldı, ne yapacağız lan? Lan lan lan, hayır.
Yolumu bilmiyorum.
Arkadaşlar video hemen geliyor. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu arada hani sizden bir ricam olacak. Yani arkadaşlar YouTuber'lar çok heveslen, hani böyle aile falan, onlar çok benim heveslendiriyor beni. Ondan dolayı hani bir abone olup bir like atarsanız çok mutlu olurum. Aa, buradan atlamayacak mıyız? Evet. Ay, düştüm. 5'te geçtik, 6 level. Oy, bu herhalde Big Man bus. Lan. Hayır kardeş. Bize bu zamana kadar kimse dokunamadı. Ya buradan sürünerek gitti, ya gidemedi, ya da işte öyle öyle seni azat edeyim. Gel buraya aslan parçası, gel gel gel. Seni anana şey, seni öpeceğim kardeşim. Gel bakalım aslan parçası, gel gel gel. Gel. Gel böyle ağzına ağzı. Tamam. Şimdi buradan da şöyle şunun üstüne bineceğiz. Bizi götürecek. Şöyle. Hayır. Lan arkadaşlar bu arada canım bittiğinde video bitireceğim. Lan buraya bunu geçmek çok zor ya. Seni azat edeyim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Gel. Gel ağzına. Gel buraya.
Hop. Geçtik aga. Aga geçtik aga. Lan. Lan. Ay. Hop. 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 Çat. Evet. Hayır. Bir canım kaldı. Bir can kaldı arkadaşlar. Bir can kaldı. Bir can kaldı. Bir can kaldı. Nasıl geçeceğiz ya? Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bir dahaki videoda Hello Neighbor gelecek. Onun için like ve aboneye basmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.